Nükleer geldi.
E, tamam.
Nükleeri değiştireceğim ben ya.
Güzel.
<clears throat>
Ben, benle şey e, iki C'li.
İceli de ben de nükleer istiyordum ya.
<laughs>
Sniper patlatalım mı ya?
Keşke kendi aramızda değişmeli olsak güzel olurdu ya.
Ya A R'nin de damage'ını falan arttırıyor. Bir şey değil mi? Bu güzel. Hapşıracağım.
İyi yaşa.
Hapşıramıyorum.
Hapşıramayacak. Hapşıramayacak.
Ah.
<laughs>
Hapşıramıyorum.
Hmm.
Bu arada ne Kar doksan sekiz e, asli silahı.
Lan ne oluyor? Change supply. Ha buradan da şeyleri ayarlayabiliyoruz. Lan mini mi geliyor? Mini gelmesin.
<laughs>
Mini mi geliyor lan? Yok mini gelmez ya. Niye mini gelsin ki? Ya mini mi ya?
Mini mini.
Mini.
Mini R.
Mini'nin damage'ını da çok arttırıyor ya. Bana ne, ben sniper oynayacağım gene.
<laughs>
E, yasaklı combo. Mini artı sniper.
Oy! Burada hiç denemedim bak onu. Ama A R'nin de damage'ı artıyor ki ya. Mini'nin de damage'ı artıyor.
Tamam işte.
Ama Mini'nin damage'ı baba yüzde artı yüz kırk artıyor.
A R için ekstra şey mi var? Hani a- ekstra pasif mi var? Yoksa zaten sağ tuştan açılacağı için mi diyorsun?
Yo şeyde var yine alt, sağ alt taraftaki o kırmızı barda var.
Ha, sen de aynı. Yok hani.
yüzde yirmi artıyor. Bir şey değil mi? A R oynarız. Sniper boş. Bunu geç. Tamam mı? Şundan da sniper'a damage alırız. Çat çat.
Valla bende single modlar var şeylerde. A R'lerin single modunu yüzde kırka kadar arttırıyor hasarını.
Precision
The game will begin shortly.
Ne oluyor lan? Tamam seçmedim lan ben bunu zaten. Oy. Firearms.
iki A R iki sniper bakalım.
Lan! Yüzde yüz kırk sniper'ı arttırıyor. Firearms mı oynasak acaba?
Sen kaç tane değiştirdin ya?
Bunu mu oynasak lan acaba? Reload hızı artıyor. Quick aim. Oo bu da güzel. Headshot, eva headshot evasion ne demek lan? Headshot damage received. İyi.
<laughs>
Bu daha iyi valla. Ben bunu aldım.
Headshot damage'ını manyak azaltıyor bu. Çok iyi.
Oh, benim mekan bura.
yüzde otuza kadar.
Kule.
Kafaya böyle mermi gelirken küçük yapı veriyor. Dodge'luyor mermiyi. Kulağını sıyırıyor.
Kafa atıyor şöyle bir mermiye.
Kulağını sıyırıyor. O da çok az damage almasını sağlıyor. üçe mi gidiyoruz?
Siz bilirsiniz.
Alo.
Ben sizde.
D M R upgrade acquired.
Nasıl bir yer orası?
Sizdeyim ben, gidelim.
Seçin gidelim. Ben teleporter'ım. Her yere uyarım.
Allah Allah.
Büyük, büyük bir yer atlayabiliriz ya bu sefer.
Büyük bir bina burası.
Atlayalım ya buraya. Mahvedelim hadi burayı atlayıp.
İyi hadi atlayalım.
Biraz yakın atlayın bu arada. Yüksektedir kendileri.
Sıkıntı yok ya.
Hacı gene yukarı mı atlayacağız?
Deneyeceğim yine, evet.
Ayağında kılıp.
Takım gelenler var. Mahvediyoruz burayı.
Ayağında kılıp düşme.
Şu tarafa doğru inelim.
Ama gelen varsa ben yanınıza geliyorum ya.
Tamam. bire iniyorum. Bir oyun mu dondu bende?
Gelen var var ondan.
Döndüler lan.
Ben yanınıza iniyorum.
Gelen var mı?
Aa, e, yok a- yok döndü arkaya geldi.
Döndü lan.
Hmm.
Adam böyle korkuturlar kardeşim.
Ne oldu lan? Burası bizde.
Ağzını kırdım sen. Sen dur. Oy.
Hayır hayır hayır. Bana bir şeyler oluyor.
Bana sniper gelmiş gene ya.
Nereye gitti lan o?
K doksan sekiz ana silah.
Sen de değiştirdin, zarladı mı? M dört yüz on altı vardı.
Darladım.
Benim de Kar doksan sekiz maç. Bilgin olsun.
Sudan alırız ya.
Ee, ne oldu?
Kop bulmamız lazım sadece.
Sabah oynasın dayı.
Takım bana X dört sıfır A bir lazım bana.
Böyle bir silah türü olduğunu ilk defa öğreneceğim.
Var var. D M R şeyi artıyor.
Benim ana silahmış. Osman nereye geldik biz?
Ben aşağıya atlayayım ya. Aşağıda güzel itemler var. Oradan atlamam. Allah, buradan atlarsak mahvolur muyuz?
Allah.
İnemiyorum ki lan buradan. Hah, indim.
Ah çanta buldum sandım.
Lan. Oğlum. Ağzını kırarım.
X dört A bir mi demiştim?
Aynen.
Bir level var burada bir tane ya.
Alırım.
Şimdi bilmiyorum.
İşaretlesene.
İşareti attım şöyle bir. Harbiden öyle bir silah var. Aa, burada iki level var.
Güzel.
Bir tane daha var burada. İkisi de yan yana. Hemen yanında da level iki kask var. Yoksa alır. Onu da alırsın.
Direkt ona geleceğim ben ya.
<laughs>
iki x isteyen.
Uy.
Alırım.
Ha dur.
Ha, buranın üzerine nereden çıkıyoruz acaba?
Bunu at kardeşim. Bu dursun. Bir kask var. Ha şurada.
Gel gel üç kask var. Boş ver ikiyi.
Geliyorum.
Bir tane daha üç kask var.
<coughs> Ama şöyle yapalım. Dürbün yok ya. Zırhımız. Zırh da yok.
Bugün gene bulamadık ya, değil mi?
Kar doksan sekizimizi alalım biz de. Tamam. Kask üç aldınız mı?
He, ben aldım. A dört X güzel.
Tamam.
Şuna tak kardeşim. Hadi bunu da alalım.
Level dört çanta bulduk.
Survival bonus.
Güzel.
İniyorum asansörle.
Ne okey.
Durum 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 dum durum.
Ekip bugün bu maç full sniper herhalde.
Zaten Kar seksen doksan var. Yeşil.
Yeşilse işaretlesene geleyim.
İşaretledim değil mi? Aynen.
Kaç gördüm seni.
Ben şeyden alacağım ya. Supply'ı bekliyorum, supply'ı.
Dur.
İniyorum asansörle.
<laughs> iki x lazım mı takıma?
Hı hı.
Olur.
Orayı lootlamışız.
Çanta iki falan da lazım ya. Bu neymiş?
Çanta iki üst katta var. Tam bıraktım.
Üst katta var mı?
Aha. İkinci katta mer- koridorda.
üç var burada, gel. İşaretledim.
Neredesin sen? Ha, gördüm. Gelmekteyim.
Yere yazdım.
Bu oyunu win'le bitirelim o zaman ya.
Evet, evet ben şu an hissettim takım
Ben de öyle hissettim.
takım win almak istiyor gibi bu tur. İki zırh var burada.
Ee, yok.
Bu ne? Aynen güzel oldu.
Survival bonus.
Ama hiç kit bulamadım ben ya.
Aynen. Tek sıkıntımız o.
Hacı nerede ya o?
Tactical reload.
Takayım.
Gel gel.
Ee, benim şey geldi kutu.
Ah. Hacı gelmedi gelecek.
Şuraya işaret attım, gideceğim şimdi. <clears throat> Gideceğim şimdi.
Tamam tamam git. Scope yok. Ben de scope bulursanız talibim.
Ee, scope'tan kastınız.
iki x var kardeşim.
Hiç yok bende. iki x de olur.
Tamam, Red Dot Holo da var.
Ben dört veririm.
Evet.
Oy.
Fly benim çok yakın. Ben hemen alayım. dört olur.
Tamam, direkt gidelim.
Ne dördü? sekiz vereyim direkt. Ha. Ben
Oy sekiz
Tamam, dördü
kullanamıyorum.
sniper'ım var ben.
bana ver ama. <laughs> Sen niye dördü de ver de.
Ötekini gene ver.
Ötekini gelir.
Arkandayım.
Neyi vereyim?
dört.
E bana ne kalıyor?
Ben
sekiz.
Ha. <laughs>
sekizi bana versen. Sniper'a ver.
Personal supplies has arrived.
Lan yine hiç kırmızı bulamadık ya. Personal supply geldi. Nerede personal supply?
Ben aldım personal supply'ımı.
Asansörmüş ya. Ben diyorum uzaktan mavi mavi bir şey parlıyor.
Ben sıktım.
Bakın benimki şu tarafta. O tarafta olan varsa birlikte uçalım.
Uy, iki X R buldum burada.
Gidelim beraber.
Fazladan iki X alayım mı?
Bana gerek değil.
Al al.
Sprey için kullanıyoruz dört X'i verirsek diye.
Acı.
Bende sekiz var.
Ulan full yeşil kapsül çıkıyor.
Gel.
Au, alın bunu. dört level zırh.
Ver bana.
Neresin ya?
Geliyor. Arabadayım ben.
<laughs>
Göremiyorum.
Acı. Nasıl görünüyor ya? Ya acı.
Level üç yelek var burada.
At.
İhtiyacı olan varsa alsın.
Atamıyorum.
Drop
Sen ne yapıyorsun?
Ne attın?
geliyor.
Niye atamıyorum? Al holo attım sana. Red atmış vardı.
Ee,
Aha, şunu da alalım.
Nerede zırh Osman?
İşaretledim. Ee, şurada.
Tamam alacağım gidiyorum.
İşaretledim mi? İşaretlemiyorum. Ha burada.
Tamam tamam anladım.
Ha burası.
Şu an herkesin level üçten fazla olması lazım şu an herkesin zırhı.
<clears throat>
Benim dört olacak bunu alırsam.
Ee, hacı.
üç.
Tamamdır. Ben de şimdi supply'a gidiyorum.
Daha kutumu açmadım ama.
Çıkarsa söyleyeyim.
Ben de gidiyorum.
Ben açtım.
Şey, kutumu bulamadım.
Drop'u çok uzağa attı ya Osman.
Vallahi kutumun etrafında da kimse yokumsu ama hadi bakalım. Nereye atmış ya?
Hadi hayırlısı olsun.
Oo, sarı sarı şeyler orada. Oy. Burada X dört A bir şey var. Mavi.
Geldim. Geldim. Hmm.
Oğlum bunun ne kadar item var lan burada?
Yok abi.
Bu ne?
Ben yarım saat merdiven çıkacağım. <laughs> Kutumu çok tuhaf yere koymuş.
Şu aşağı indim ben lootlamaya.
Tamam.
Benim hiç mavi ve yeşil şeyim açılmadı ya. Allah Allah.
Benim kırmızı, şey kırmızı demişim. Yeşili açmam lazım. Bir can arttırma tarzında bir şeyler var. Ona çabalıyorum.
Oo, İbrahim baskına gelmiş.
Survival bonus.
İbrahim'le birlikte gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz İbo, teşekkür ederim kardeşim.
Lan! Alo!
Kim lan, neredensin?
Sıkıyorlar.
Ne oldu?
Gördüm. Durduğu an ağzını yapıştıracağım bir tane.
Sık ona.
Lan!
Vur ona. Gördüm.
İşaretlesene.
Al sana.
Bir tane de ben vurdum.
Bir canı bitmesi lazım onun.
Lan eğildi tam sıkarken. Bir tane daha yedi.
Kim attı onu ya?
Kim attı onu?
La.
Düşürdüm.
Ya bir adam için ne atıyoruz abi? Hiç acıması yok adamın.
Of.
First blood.
Şeydeki gibi yaptık. Call of Duty'de birisini düşürüp hemen kafasına cluster falan atıyorlar.
An.
Herifi yok etti ya.
Nereden sıkıyorsun lan sen? Gördüm.
Allah. üç, üç numarada. Kayaya geçti.
Biraz şu tarafta da vardı birisi.
iki de.
yedi bir. Göstermiyor. <clears throat> Silah neden ben? Aa, sniper çünkü. Oy. Allah uçuyor lan.
Ultim bastı. Nereye gitti? İşaretinin işareti koysanıza.
Bir de.
Helal.
Ağzına yapıştırdım bir tane.
Öldü.
Öldü mü?
Direkt mi öldü?
Direkt ölmedi, duruyor hala.
Düştü düştü. Ne oldu lan orada?
Öldü mü?
Öldü. Uçtu böyle havaya zıpladı karakter, anlamadım. Defans barı içelim bir tane.
Aa, bir
Yaklaşıyorum. En kötüsü o kadar top... Birini mi gördüm lan ben orada? Bir yedi.
Nerede?
iş, işaretlesene.
İşaretim. Bir tane daha yedi.
Smoke attım, gelin lootlayalım bunu.
Öldü.
Görüş yok ya.
Bun-, bunları.
Düştü yani.
Ee, A R olarak ne var hacı orada? Güzel bir şey olursa haber etsene bana ya. A R'm yok benim.
Ee, A R, U M P var.
Bot herhalde o ya.
Kill bonus.
dört X var burada.
Smoke alalım. Takım düşüyor.
Bak. Son smoke varsa <laughs>
<laughs> O bir dakika, bizim D M R'ımız artıyordu.
Allah.
Şu U M P'yi alsak mı ya? Şey diyor, güçlü bayağı. Ama A R oynayalım ya vallahi.
Fight atamadım ya.
A, mini var beş yıldız.
Mini mi?
Alırım. Almayacaksanız. Yasaklı komboyu biz yapalım.
Yasaklı combo yaptım ya.
Helal.
Aldım.
Kit alın. Kit olmayanlar.
Ben silah arıyorum ya şu an.
Git.
Vallahi
üç kiti var.
Önceliğim silah.
bir hadi alayım ben. Ee, şunu at kardeşim.
Alan alan verecek yeni alanı.
Tamam mı?
Ee, başka nerede ölümüz dirimiz var?
Bir tane var da uzakta var bir tane ya.
Hemen o zaman.
Bizimki üç zaten. U M P var bak, dört yıldız takım.
Survival bonus.
Almak isteyen varsa.
Dört yıldız mı? Nerede?
Bende.
Ben onu alırım ya. Şeyi sevmiyorum. G üçü.
Alandayım ben.
Sniper arkası falan attım.
Tamam yeter. Çok lootladık.
Aynen.
Şunu şuna takabiliyoruz mu? Çok güzel. Deneme atışı. Oo, mahvettim ben. Haberiniz olsun. Fişek bu. Takım e, eş gereksiz eşyaları bir takaslayalım ya.
Drop'u bu tarafa attı.
Ona gitmeyeceğim ya.
Onu yaparız. Şurada bir drop var. Drop'a gidiyorum.
Tamam.
Kafama düşüyor daha doğrusu. Ben gitmiyorum.
Geliyorum ya. G üçe şans verdim ya. Pasiften single silahlar daha çok vuruyor dedi yazıyordu.
Bir ara bir eşya şeyleri de atalım lazım olmayanları ya.
Aynen aynen. Lazım ama değiş tokuş yapalım.
Evet, evet.
Hatta gelin, yakınız zaten.
Aynen. Evlerden birinde yapalım.
Şurada yapalım.
Eve gir abi.
Drop alayım da geliyorum.
Tamam.
Geliyorum ben de.
Kesinlikle A D lazım bu drop'tan bana.
Attım buraya. Bir ton şey attım.
İnşallah silah upgrade yaptırabilirim ya. G üç oynarım.
Ee, bu zaten full ya.
Ne kadar yavaş düşüyorsunuz.
Attım.
Dur bu ne la? Ne istiyor bu? Oo, çok şey istiyormuş lan. Flashlight istiyor. Oo, bunu alamıyoruz. Gerek yok ona.
Bir tane şeyim oldu.
Ya bu ne ya abi ya? Ne kadar boş.
Şunu ver.
Oho, çok fazla şey var. Ben onu fullleyemeyeceğim çok büyük ihtimalle.
Bunları da atayım. Bakın bunlar da lazımsa.
Lityum alalım. Lazım olur.
Bir şey deneyeceğim.
Aa dur. Lan.
Çöp topluyorum. Ne lazımsa söyle, geri atacağım zaten. Şunu aldım.
Yok, lazım olanı aldım ben galiba. Aldım mı lan? Aldım.
Ben de geliyorum. Bunun içinde bana lazım bir şey gösterdi. Siz attıktan sonra.
<laughs>
<clears throat> Ha bunu bulduk.
Lazım olmayanları atacağım.
Hammer lazım. Şundan lazım. Sonra onu...
Evet.
Batarya lazım. Şunları ben yaptım ama lazım değilmiş. Bunu
<laughs>
<laughs> Helal.
Şeyini kasmış.
yaptıktan sonra falan.
Crafting'ini kasmış.
Aynen crafting yapmışım. Var mı başka?
Şöyle bir gel gel ammo falan attım. Onlara da bir bakın öyle gidin. Ee, tutmaç silah şeyine bıraktım.
Hadi gidelim takım o zaman.
Neyi?
Oraya ne bıraktım? Drop'a.
Oh.
Bakalım bakalım ne bırakmış.
Mavi yaptım silahı, güzel oldu. Şuraya bir tane şu drop'a baktım ben, hiçbir şey yok ya.
Drop'a ne bıraktın? Drop'a.
Güzel bir şey yok.
Tutmaç
Kompansatör falan
Tutmaç sekiz x
drop'a al.
var.
var. Tutmaç Allah aşkına.
Onlar yoksa.
Anlayalım bu arkadaşı.
Drop'ta sekiz x mi var?
M K var abi.
Lan tutmaç var ya.
M K şey ya ama güzel değil ki o D M R.
Tutmaç G üç oynuyorum.
Neymiş kardeşim ya.
Güzel değil ki ya.
Ama güzel değil o ya.
Abi.
Hacı oradan ikinci kata nereden çıktın lan? Ben o evi bulamadım bütün ikinci katını.
Survival bonus.
Takım şuraya gidip tutabiliriz bu eve.
Ha, neden biraz
Evet evet evet.
Tamam.
Ben şuradan ikinci katta bir şey var onu alayım.
yüz yirmi sekiz oldu damage.
Aa, merdiven saçma sapan sağdaymış ya. Buna çıkamam.
Bir yasaklı kombo da benden geldi.
Nerede?
Hadi bakalım.
Haydi takım, haydi takım, haydi takım.
Ben şu bunu alayım geliyorum.
Boştur ya bura, ben de aldım.
Benim sisim yok ya.
Var bende bir sürü sis.
dört x var bende, takım lazımsa verebilirim.
dört üstü lazım bana ya.
dört x lazım bana Osman.
Tamam.
Şey atacağım.
Oy.
Tabii dört x.
Tatlı oluyor bu arada.
Güzel oluyor.
Aa, bana şu lazım lan.
Ne ya?
yüz altmış sekiz metre. Gitsem mi acaba?
Aa, özel işaretliyor.
Bir
Bunlar
Ulan hatta ben
dakika.
hep akıl çelici şeyler.
Ben
Bilemedim.
Bir dakika.
geliyorum arkadaşlar. Ben teleporter'ım zaten. Hemen geleceğim.
Şuraya bir şey attım ya.
Ben de bir şey alıp geliyorum.
Cooper Vires.
He ya. Aklımdan kalacağını yapayım gitsin.
Nasıl çıktın oraya Osman?
Ha?
Nereden çıktın ya? Şu taştan mı?
Şu diğer eve çıktım, oradan sonra buraya zıpladım. Aa, oradan zıplar mı? Zıplar oradan. Helal. Attım dört x'i buraya.
Atsana o dördü.
O ne lan?
Nereye çıkacaktınız? Buraya mı çıkacaktınız?
O neydi lan?
<laughs> Ben geldim.
Ha.
Ya oradan buraya, yani şuradan şuraya mı teleport attın gerçekten?
Harcadı bak işte sonra kaybedeceğiz.
Bu arada e, teleport hakkım var hala. Niye laf ediyorsunuz?
Ha.
Ee?
Helal.
Abi burada da craft yapıyor ya. Buraya bir nükleer atıyorlarmış.
Yalnız ben bug'a girdim.
Ben atayım mı?
Ne oldu?
Teleport hakkım var gözüküyor. Yok.
Tabii olmaz. Bir tane.
Hadi buyur.
İnşallah otuz saniye işte. Kaç saniyeyse düzelir ondan sonra.
Evet.
Sattın.
Tutmaca bakar mısın abi? iki C'liye bakar mısın?
Takım beni kesin, ben şuraya bir gidip geliyorum ya.
Tamam git git. Bir şey yok. Allah!
O ne lan?
Oy.
Lan!
Ne oluyor? Kim sıkıyor?
Lan nereden sıkıyor? Göremiyorum da.
Çatı.
Çatıda mı? Çatıda mı?
Oğlum unuttum lan
Çatıda.
Çatıya tepe atmış ağzını gıdımının.
ben diyamar.
Ama hangi çatı?
İzleyin işte.
Direkt önümüzdeki çatı.
Şu.
Şu şu şu. İşaretledim. Vuralım şunu, vuralım gel.
Dalga mı geçiyorum benimle?
Vurdum onu.
Ağzını kırdım seni.
Geberdi. Öldü öldü.
Arkadan bir sesler.
Arka bir şey coştu arkada.
Ses, ses gelen yere bakalım. Ses gelen yere bakalım.
İşaretledim. üç numara.
Ee,
Ben bir evin içine bakacağım.
Başka yerden de sıkıyorlar ki. Başka yerden de sıkıyorlar.
biri düştü.
Helalsin. Bir de ben görsem düşüreceğim.
Biliyorum.
Bana işaret çakın.
Yok. İçeride sekiz x varmış, aldım.
İşaretim de. İşaretim de idi. Onun bir sağ tarafından falan bir cingan geldi.
Bak şuradan da ses geldi.
Oy.
Bu tarafta.
Ya benim de nükleer atasım var da.
Görürsek at.
Göster lan kafanı. Bir yedi yine orada. İşaretimdeydi.
Şurada adam var. Şurada işaretlediğimde adam, adam var. Şurada.
Sen kaç numaraydın? üç.
Arada kalacağız.
Bak şurada da adam var.
Survival bonus.
İşaretli. iki numarada da adam var.
Tamam, kesiyorum orayı.
Aynen. Osman sağ tarafına bakıyorum.
Alan değiliz. Alan değiliz. Alana gitmeye odak. Gel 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 sağdan gidelim. Gel şuraya geçtik mi tamam.
Bir saniye. Bir saniye.
Osman alana gidemezsek hiçbir anlamı yok. Gel.
Geliyorum.
Doğru.
Nereye gidiyoruz?
Ölüm, ölüm koşusu yapıyorum şu an. Şu alana girdik mi tamam.
Enerji barlarını falan için.
Uy.
A on D dedin.
Gosh.
Gel abi gel gel. Herkes alan dışı kalacak adamlardan.
İki tane sniper'ları var bu arada.
Bak şuraya şuraya girdik mi var ya.
Ben nereye gidiyorum ya?
Şu önümüzdeki evleri aldık mı tamam.
Lan reload'daymış ya.
<laughs> Osman önümde çöktü oturdu sadece.
Kim sıkıyor lan bana?
Oğlum ağzını kırdım seni, sen dur.
Abi yerde. Aa, solda solda solda. Açıkta.
Biz açıktayız. Sıkıntı orada.
Vur şunu, eve koşuyor, eve koşuyor.
Şu yeşile bir koşalım. Dönüp vuracağız.
Eve koşuyor. Vur şunu.
Açıkta sıkmayalım. Gördük maç.
Ev, evin solunda, evin solunda.
Geldim yanına. Gördüm.
Onu vuralım tek gibi.
Geldim.
Gel diğer. Aa, tepe, tepede adam var.
Eve girdi.
Ee, yüz otuz, yüz otuz.
Selamünaleyküm.
Bunu almasam içimde kalırdı.
Maç onu ben gördüm. Bekle. yedi bir, yetmiş yedi.
Buna bir tane, ben de bir tane vurdum.
yetmiş yedi yapıştır bir tane. Kaçtı tamam, cam basacak. Yakına dikkat.
Evdekine bakmamız lazım. Evdekine bakmamız lazım.
Arka geliyor.
Üf, otuz altı saniye ya, evin çatısına çıkardım da.
Ev, ev, evdekini vuralım.
Abo.
Gel koşalım sağa.
Oğlum arkadan da geliyorlar, arkadan geliyorlar.
Arka geliyor. Arka tutmaç. Bizimkileri bak koru. Evi boş ver.
Tamam, arka arka aynı arka koşuyor. Evi saldım, evi saldım.
Evin şu an... Aha çok güzel. Kim attı onu?
Hacı mükemmel ulti.
Nükleer geliyor. Nükleer geliyor. Şurada.
Şuraya koş, şuraya, şuraya.
Ay.
Solda koşuyorlar, çok açıkta.
Can,
Vur şunu. Ha, o öldü.
Öldü o. Arka kaldı.
canlara.
Sise bakın.
İşte bakalım da sağda da adam var.
Ya terbiyesizler, iki dakika durun.
Gazdan koşuyor. Sağda gazdan koşuyor.
Aynen.
Tutmaç ev, tutmaç ev, tutmaç ev.
Sis attı.
Bize oynuyor.
Survival bonus.
Ev bize oynamaya başladı terbiyesiz.
Allah'ım nasıl bir sprey şey bu.
Arka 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 arka.
Öldü bir, yere düştü. Soldan soldan koşan var.
Tutmaç arka, tutmaç arka. Tutmaç arka.
Soldan koşan var.
Ya koş ya, durma.
Aa, bir
Ama o dash attı.
Uy.
anda koştu ya.
Şuraya atarsam kendime rahatım.
üç numara bitti mi?
Bu nereye gitti lan?
Geldim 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 Muhammed.
E arka.
Abi evin içine at kendini, köşeye atamaz. Sol taraf dolu. yüz doksan dolu.
Tamam, o doğru biliyorum.
<clears throat>
Osman bize gelebiliyor musun?
Tutmaç siz neredesiniz?
Teleport atacak güzel bir nokta arıyorum ya.
Evdesiniz. Bir dakika.
Abi git şu yukarı doğru at yukarıya.
O olmaz şu an. Açık orası.
Nereden sıkıyorlar lan?
Taşın Hayda.
Ben düştüm.
Ne oldu lan?
Hapı yuttuk, hazırlıklı ol, hazırlıklı ol.
Ya abi adam mükemmel ulti attı ya.
Oo.
Ya abi.
O, ulti, o mükemmel ulti attı.
Kaç kişi temizledi biliyor musun orada? dört kişi gitti aynı anda.
Helal Osman.
Kill bonus.
Osman evde bir kişi var. Yalan değilse bizi kaldırabilirsin.
Atacaktım o teleportu
Allah.
Ay sağda koşuyor.
ben ya.
Bırak çatışsın, bırak çatışsın. Vuracaklar onu. Hayır hayır bırak.
Sıkıntı yok tutmaç.
Evde gördün öndeki yer. Öndeki yerde gördün.
Şurada değil mi?
Aha.
Sağdaki kulüp, küçük kulübe.
Küçük. Bak onu vurursan bizi de kaldırabilirsin. Bomba varsa falan. Atar.
Beni kaldırırsan ben direkt teleportu başka yere atarım bu arada.
Ama gaz geliyor Osman, bu bir şeyler düşün.
Ee, sağ
Yok orası gaz içi, orası gaz içi.
Yok yok.
şuraya gitmem lazım.
İki iş. Aa çatışıyorlar çatışıyorlar çatışıyorlar. Yürü yürü. Sağda. Düşemedi. Nerede? Aha düşürdü. Hayır Osman. Sağda. Canaz canaz.
Sağda sağda sağda. Sağda sağda
Sağında var.
No.
Arka.
arkanda arkanda.
Biliyorum.
Helal can bas. Aa
Aha.
Kör oldum.
ulti attı ya.
Yine de bu oldu.
Aa bu ulti çok kötü ya.
Ya, yaklaşırsa artık çok güçlü.
Yine ikinci olduk ya.
Abi bu ne ya?
O ulti fena ya.
Aga be, güzel denemeydi ama.
Ay.
İyi aldın iyi.
Ay. Kaçtı ya lan, çok güzeldi.
Biz biz Muhammed'de kötü öldük. Aynı ultiye iki kişi öldük.
Ne, sadece biz ölmedik bu arada ultiyi.
O yedi kill dört asist.
Adam o ultiyle dört kişi aldı.
Ulan ne ne şey oldu be olay.
İkinciyiz ha.
Lan son adam kalmış var ya.
Hı hı.
Tüh. Şu killcam'e bir bakalım bakalım.
Ben hiç çekinmeden teleport atacaktım ya. Ben sattım orayı.
Sen niye atmadın? At dedim sana.
Etrafta hakkında bilgim yoktu. Diğer yerler çok açıktı ya.
Güzeldi.
Lan yok, bunlar üç kişiymiş lan. üç mü lan bunlar, dört mü? Abi yerleri çok iyi ki yani bunlar. Baksana.
Aynen aynen.
Aynen üç kişilerdi bunlar. Ama dur bakayım.
Ya o ulti var ya, o ulti.
Ben birini düşürmüştüm. Aa, iki kişi. Tamam, iki kişi kalmışlar. Oğlum bu ne lan?
Mesela
Direkt. Bir de hızlı
ulti bir atıyor bak.
Hangi?
koşuyor.
SWAT mı bu?
Aha.
Aynen.
Bak bir de
Aşırı
Sen öyle koşuyor
sağdan dolaşıyor.
güçlü.
Direkt de gelmiyor.
sağ sol yapıyor.
Oha. Aşırı güçlü bu.
Senin ulti neydi?
Sorma ya. Ama buna yaklaşması zor işte.
Ben multi siz.
Ha.
Siz.
Bunda yaklaşamıyorsun işte, o sıkıntı oluyor.
<clears throat>
Normal fight'larda iş yapmıyor. Böyle evlerde falan çok iş yapıyor.
Aynen böyle eve flashlarsan iyi olur tabii.
Hmm. Vallahi güzeldi ya takım. Elinize kolunuza sağlık.
Güzel güzel.